Köpek yumurtası mı?
Köpek yumurtası yok ya abi. Köpek yumurtası yok ya abi. Saçmalama ya, böyle bir şey yok. 10 üzerinden 1 veriyorum abi. Adam zaten belli abi. Türk abi adam, baksana. Kadıköy Hasan Usta abi.
Pork.
Pork. Ha, pork.
Pork, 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 pork.
Oo. Allah belanızı vermesin ya. Bu ne şimdi? Oğlum bunu da beğenmeyeyim ya. Ne mide de varmış kardeşim bizde de ya. Test ediyorum. Şahin ne oldu?
Yemekle zerre alakası yok. Abimiz sağ olsun.
Şahin ne yapıyorsun?
Abi sen ye.
Gece saat 2. Şu anda yanımda Şahin var arkadaşlar. Webtekno'dan hatırlıyorsunuz. Abi hoş geldin.
Merhaba dostlar. Hoş bulduk, hoş bulduk Sametciğim.
Arkadaşlar bugün Şahin'le birlikte ne yapıyoruz? Çin'de, Wuhan'da gece sokak lezzetlerini deniyoruz. Istakozlar, belli başlı balıklar, farklı etler, artık aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama ve bunları ücretsiz yemeye çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Burada da Türk olduğumuzu kanıtlayacağız arkadaşlar. <laughs> Sevgili dostlar, ilk durağımız bu şekilde. <laughs> Bu League of Legends karakteri miydi abi yoksa Valorant mı?
Ne bileyim ben ne karakter.
Bilmiyorum. League of Legends hangisi? Which one? Okay.
Yani hiçbirini bilmiyorlar abi.
Give me.
Çinler PUBG biliyor. Tencent.
Abi şunu sana veriyorum.
Hafif başlıyoruz diyorsun. Oğlum hafif başlıyoruz.
Aynen.
Yarım kilo ananas var burada ya.
Sen onu ye, sonra ben yiyeceğim.
Ben şu köşesinden giriyorum abi. Sen de diğer tarafından yaklaşırsın, tamam mı? Hı, tuzlu lan bu.
Yemin et.
Vallahi billahi tuzlu oğlum. Her şey bir baharat katma alışkanlığı var bu Çinlerde.
Bir ısırayım abi, versene be.
Allah kahretmesin.
İyi bu arada.
Oğlum tuzlu ananaslı pizzadan sonra duyduğum en kötü şey.
Güzel. Nice. Okay, thank you so much. Dostlar bu şekilde bir ananas, tuzlu bir ananas. Devam. Hadi bakalım. Ablam iyisin hoşsun da hadi devam edelim. Bu arada saat gece 12 sevgili arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle sokak lezzetleri kapanmaya yakın. Hani burada zaten gece 12'de biraz hayat duruyor. Ama bu video Ali Jun, Xiaomi CEO'su değil mi şu? Ya bir tane caps vardı ya eskiden. Çin'de aşk acısı da zordur. Çünkü herkes birbirine benziyor. Gerçekten öyle bu arada abi. <laughs> Ben bunu anneme söyledim bugün. <laughs> Kadın WhatsApp'ı zor kullanıyor. Gülmekten öldü. Yarım saat güldü.
Hello. Merhaba. Biz Türkiye'den geliyoruz ve Çin'in sokak lezzetlerini denemek istiyoruz.
我听不懂啊，你来，过来过来来，
Acaba tadımlık bir parça bir şeyler var mı elinizde ya?
我不懂英文了。
Versene ablacığım.
Abi bu nasıl bir Türkçe translate?
你好，我想尝试一下中国的街头小吃，一个品尝品。如果你给我，你手。
你好，我们来土耳其。
Okey. Ne olursa anlamıyorum ki.
Aa.
Yapıştır gelsin.
Aa.
Pirinç arkadaşlar.
对对，
Pirincin üzerine işte soğan bir şeyler yapacak. Okey.
牛肉。
Köpek yumurtası mı? Aa bak, köpek yumurtası demiş oğlum adam.
Köpek yumurtası yok ki abi. Köpek yumurtası yok ya abi. Saçmalama ya. Böyle bir şey yok. Ben inanmıyorum abi.
Tam şifa yapıyor bak, görüyor musun bak. Oo.
Vallahi bu yemek kabul edilebilir abi. Bana bak, en temiz yemeklerden biri abi. Pirinç koydu. Mısır koydu. Yeter kral, daha ne yiyeceksin Şahin, daha ne yiyeceksin kral ya.
Köpek yumurtası koydu. <laughs>
Dostlar deniyorum. O mısır tadı güzel ama inanılmaz acı. Pirinç var, havuç var, farklı yeşillikler var. Puanımı söylüyorum. Bu arada her gittiğimiz yerde puanlama yapacağız. 10 üzerinden 1 veriyorum abi. Bu kadar kötü olamaz. Süper. Amazing. Very delicious. Abi Allah senden razı olsun. Bizim aç karnımızı doyurdun.
Ben bu pilavda bir şeyin eksik olduğunu düşünüyorum. O da 5 yıl önce dünyanın içinden geçti. Neyse.
Annemin duası eksik abi. Ne eksik oldu? <laughs>
<laughs> Oğlum annemizin duası olsa dünya cennete dönerdi.
Doğru. Eyvallah. Göm göm.
Dişim sızladı dişim. <laughs> Böyle bir acı olamaz abi. Bak Adanalı, yemin ediyorum konuşamayacağım. Vallahi bak Adanalı, Diyarbakırlı, Gaziantep'li arkadaşlardan, böyle pul biberi kaşık kaşık yiyen arkadaşlardan özür diliyorum. 10 üzerinden 1,5. O da yarım puanı Samet'ten sonra ben verdim. Neden? Çünkü habire kamyon geçip duruyor ya. Neden? Çünkü acı severlerin hatırına verdim ama başka sevilecek hiçbir yanı yok bunun. Abi ellerine sağlık. Harika olmuş. Çok beğendim. Şifa yapmışsın. Abla ellerinden öperim. Çocuklarına başarılar.
Öp abi. Ellerinden öpsene bir. Allah öp bir abi.
Hayır ya. <laughs> Ellerinden öperim kanka.
Tamam öp abi.
Telefon konuşması gibi düşün sen bunu, tamam mı?
Tamam abi eyvallah.
Irkçılığa girecek lan. <laughs>
<laughs> Tamam hadi kesiyorum.
Kes kes.
Abi adam dedi ki burada dedi domuz eti var, köpek eti var dedi. Ben de dedim ki Şahin dedim domuz eti köpek eti sevmez, bize sığır eti ver dedim.
Allah senden razı olsun ya. Çok sağ ol kardeşim benim. Seviyorum seni.
Bir tane istedim. Bakalım nasıl gelecek. Ben büyük ihtimalle biliyorsunuz artık söylemeyeyim onu ama. Çünkü buradaki sığır eti bile çok farklı arkadaşlar. Tadı hele ki inanılmaz kötü. Eğer Türkseniz, gerçekten Anadolu'da yetişmiş büyümüşseniz buranın eti size çok farklı gelebilir. Şimdi deniyoruz.
Şimdi ben bu abinin elinden ne olsa yerim demek istiyorum. Samimiyetimle söylüyorum bunu.
Her şeyi de yemezsin kral.
<laughs> Ama tavuk hariç, tavuk ayakları, ördek ayakları ya da ördek gagası ya da ördek kafası hariç geriye bir şey kalmadı zaten. <laughs> Ama şöyle bir saygı duyduk kendisine. Kendisi Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nden gelmiş ve şu anda Wuhan'da sokakta satıcılık yapıyor. Baksana abi adam neler yapıyor ya. Bak bak şöyle bir göster. Dans ettirdi oraları bak, görüyor musun?
Adam zaten belli abi. Türk abi adam, baksana. Kadıköy Hasan Usta abi.
Kadıköy Hasan Usta, İzmir'deki kokoreççi unuttum. <laughs> Bilenler yoruma yazar. Bayraklı'daki kokoreççi. Unuttum, Kazım diye isim geliyor. Fosfor bitmiş artık. Umarım bu yemeği yedikten sonra fosforlar geri gelir. Bence gelir. Hayatta kalmak zorundayım sonuçta. Gelsin bakalım Wuhan çöp şiş. Yani dünyanın bütün baharatları bu çöp şişin üstünde toplanmış gibi hissediyorum. Baksana abi detaylara. Hadi günah benden gitti. Acıya bak. Şerefsizim, çok acı.
Etin tadını yorumla abi. Acı zaten her yerde acı.
Daha etin tadını alamadım ki abi. Çok iyi pişmiş. 10 üzerinden 7 puanına katılmakla birlikte bu kadar baharat olmasaydı sanırım ben 9-9,5 verirdim.
Evet dostlar, şu anda elimde bir sığır eti var. Bu arada fiyatlar uygun. Yani 5 yen, 10 yene bunu satın alabiliyorsunuz bir şişini. Hatta daha ucuz bu arada, onu söyleyeyim. Kokusu normal bu arada, onu söyleyeceğim. Bir tedirginlik var.
Ne diyorsun ya? Vallahi mı?
İyi abi. 10 numara. Gerçekten çok güzel et var arkadaşlar. 10 üzerinden 7 veriyorum. O da 3 puan da zaten baharattan kıracağım. İnanılmaz acı. Ben çok beğendim. Arkadaşlar şu anda bir Çinlinin yanına oturdum. Beni çok sevmese de onun yemeğinden tadacağım. Can I taste one?
Yeah.
Okay.
不要拍到我了，不要拍到我就可以了。
Ha? Pedavala. Your girlfriend.
No, no, no.
No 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 no，你 跟他
<laughs>
Kız arkadaş değilmiş.
说呀，不要拍到我，快点！
Şunu gömüyorum arkadaşlar.
你跟他说呀，不要拍到我。
Şöyle istiridyenin içinde bir 38 yuanlık çarpı 5 yapmanız gerekiyor.
你快点说呀，不要拍到我。
Kral yavaş ya. Ya bu Çinlerde de şey var abi, ağız şapırdatması var. Yapmayın şunu kardeşim ya.
为什么不进去吃啊？
我想在外面。
Bu arada tadı bizim şey olur ya abi. Açıyorsun, neydi o? İstiridye neydi ya?
Midye işte. Midye dolma.
Ha, midye. Midye dolmanın arkadaşlar aynısından ama biraz daha acı böyle. Daha böyle ekşi. Güzel.
Arkadaşlar içinde bunun haca varmış. Hadi bakalım. Haca.
Güzel abi, güzel.
Ben bir şey söyleyeceğim.
It's in river, not in the sea.
Not in the sea.
Yeah.
Oo, nehir midyesi yemişiz arkadaşlar.
我要吃面，有没有面？
Geçmiş olsun.
Adamlar ağzının tadını biliyor kral ya. Arkadaşlar ben böyle bir şey yaşamadım. Yani gören bizi davet ediyor bu arada. Abim burada.
Are you Muslim?
Yeah, I am Muslim. Arkadaşlar elma suyu var şu anda burada. Çin'in elma suyu.
YT 啊，
Direkt yapıştır puanı. Cheers.
Oh, cheers.
It's Chinese beer 啊，China.
Okay.
Yeah, Chinese beer. I heard about it a lot.
Dostlar Çin elma suyu 10 üzerinden 8. Bunu ben bu arada tutmayı bilmiyorum hala. Şöyle mi tutuluyordu? Neyse, yapacağız bir şey yok.
Doğru, kalem gibi tutacaksın birini, alttaki sabit kalacak. Aynen.
Deniyorum.
Yapıştır hocam.
Abi bu da güzel.
<laughs> Sen bayağı gömdün ha.
300块真的不晓得么原因。
Güzel. 10 üzerinden 8 veriyorum. Hiç acı değil. Gerçekten çok tatlı bir lezzeti var. Ben bunu bitiririm.
Dostlar, bu az önce Samet'in tüketmeye çalıştığı yemeğin adı scallop'muş. Sanki böyle Fransızca gibi bir ismi var.
You are in wrong side.
Ha. Oğlum, acayip kekikli mekikli bir şey bu ya.
Güzel güzel.
Çok iyi ha. Oo. It's very nice. 10 üzerinden 9. Müthiş. Sadece bir hafif böyle bir acılığı var. Ama acılık dediğim de böyle bahçe biberi acılığı falan. Taze soğan var galiba içinde. Ama bu kadarı yeterli.
Şahin bak burada bir noodle var abi. Bundan biraz bence tadabilirsin. Abi domuz eti yok, göm.
Ah but no, it's pork.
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 Pork, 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 pork.
Ha pork. Oo. Okey okey.
Domuz eti varmış, onu tatmıyoruz.
Bak helal olsun. Adam domuz eti var diye uyardı arkadaşlar. Şu da domuz eti, bu da domuz eti. Şunlar deniz ürünleri arkadaşlar. Bu arada çok temiz değil ya bak. Dostlar yani biraz kirli. Ne diyorsun?
Artık mekanlar kapanıyor tabii de yani şöyle söyleyeyim moruk, bizim gözümüz de Türkiye'de görmüyor olabilir. Şu anda böyle Wuhan'ın çok da lüks yerlerinde değiliz. Evet, birkaç tane otel var, birkaç tane böyle mağaza var ama asıl lüks yerleri bu şehri ikiye bölen nehrin karşısında. Orada sokak lezzeti bile yok. Her taraf Starbucks, Burger King, KFC falan. Ama bu taraflar böyle, baksana arkandaki sokağa bak, kapanmış. Gündüz burası nasıldı hatırlıyorsun.
Aa doğru.
Bak komple gitmiş.
Efsaneydi.
Burası böyle sokak lezzetlerinin biraz daha kurumsallaşmış hali.
Evet, restoranlar falan vardı.
<laughs> Restoranlar vardı, tarihi Çin binaları vardı ama artık bu saatten sonra bakalım bulduğumuza tamam edeceğiz yani.
Dostlar dördüncü mekandayız. Burası da
Like, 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 like this like, yeah. Çok, yeah, very, very little.
Şahin diyor ki az ver diyor, tadım yapıyoruz diyor. Burası da az bir teklifi kabul etti. Yani dördüncü mekanda da para ödemeden yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl alacaklar ama detay görüntülerinde görüyorsunuz siz de ortam biraz sıkıntılı. Oğlum şey değil mi lan bu? Squid Game'deki bir numara değil mi bu?
Squid Game CEO'su.
Squid Game'deki bir numara geldi.
<laughs>
Adam hala yaşıyor.
Bak, bak, bak.
Okey okey. Okey. Okey.
Ah, what is this? Ah.
Allah belanızı vermesin ya. Bu ne şimdi?
Hadi buyur.
Şimdi ne bu?
Hadi buyur. Hadi buyur abi. Oh. Oh, koydu ustam. Allah kahretmesin, kokuya bak.
Dördüncü durağımızda kokusu çok kötü olan inek etinden yapılmış noodle'ımsı. Aslında makarna yok. İçinde soğan var. Mantar görüyorum. Bildiğin et var.
Abi çekiyorum ama bakamıyorum ya. Özür dilerim.
Şaka mı?
Sen ciddi misin ya?
Hacı et çok iyi. Oğlum bunu da beğenmeyeyim ya. Ne mide de varmış kardeşim bizde de ya. Test ediyorum. Bak şu 10 üzerinden 3. Sıra sende abi.
Bunu yapmak zorunda mıyım bilmiyorum ama.
Ya kral yeter be.
Hadi geçmiş olsun.
Ye abi ye ye ye. Şu arkadaki adam inanılmaz ya. Şahin ne oldu?
Yemekle zerre alakası yok. Abimiz sağ olsun.
Şahin ne yapıyorsun? Arkadaşlar benim 10 üzerinden 3 verdiğim ve yediğim yemeği Şahin şu an tükürdü.
Allah kahretmesin. En 10 üzerinden 3'ü ya.
Gidelim. Dostlar 5. mekandayız. İnanılmaz bir olay oldu. Adam Türklerin hayranı çıktı. Hemen bizi içeri aldı. Ortamı göstereceğim.
<laughs> Abi ben ameliyata hazırım. Şimdi bize abimiz gösterecek. Aa, göstermekle kalmadı.
Abi Türkiye'de bunu yiyorlar ya. Istakoz değil mi bu abi?
Aa, bu abi karides bu, tamam mı?
Tamam. Karides severiz abi.
Bak. Aa, şöyle göstereceğim sana. Bu arkadaş şu şekildeydi. Tamam mı? Bunun bütün kabuklarını, işte kıskaçlarını falan filan.
Aha bu soydu.
<laughs> Arkadaş sağ olsun.
Kral varsın. Sen de derinsin ha. Hadi bakayım.
Abi derin doktorlar, anlatabiliyor muyum sana? Bak. Görüyorsun pozisyonu. Buydu. Geriye kalan ne biliyor musun? Bu. Zaten karidesi biliyorsunuz.
At bakayım kral.
Alışkınsınız.
Karides normal kral. Bize işlemez bu şu an. Gidip yine kusma.
Yani biz de deniz ürünleri ülkesiyiz de bu karides biraz farklı duruyor abi. Çünkü neden? Bu karides genelde Wuhan'ın nehrinden denize bir şeylerin, neyse çok uzatmayacağım. Geriye kalan karides parçasını şöyle afiyetle ben gömüyorum arkadaşlar. Hadi canım sen de. Oğlum vallahi billahi bak, vallahi yapmacık ya bak bak.
Bırak şimdi. Ya Şahin bir şey söyleyeceğim. Dur bekle bekle. Şahin'in sevdiğini ben sevmiyorum. Benim sevdiğimi Şahin sevmiyor.
Sen daha tatmadın ki oğlum, nereden bileceksin? <laughs> Göreceğiz bakalım şimdi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Al abi. Dostlar beğendim ben bu arada ıstakozu. Zaten karides yani güzel. Gayet güzel.
Abi güzel. Ben 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Karides yani bak, baharat ayarı, baharat dengesi en güzel tutturulmuş yemek buydu Wuhan'da. Yani görüntüsü deniz ürünlerine alışkın insanlar için normal olabilir. Alışkın olmayanlar için, böyle işte Türkiye'nin deniz kıyısı kentlerinde yaşamayanlar için tabii biraz anormal görünebilir. Ama karides şöyle söyleyeyim size. Yani Türkiye'de ne yiyorsanız karides niyetine tavuk etine benzer biraz tadı. Burada da aynı tadı aldık. Biraz baharatlı. Yani Asya'nın o baharat kültürünü yansıtan bir yemek olmuş.
Dostlar bu arada eğlenceli videolarla, teknolojik güzel videolarla kanalı büyütmeye devam edeceğiz. O yüzden beğeni butonuna basmayı ve aşağıdan takip etmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı çok merak ediyorum. Kanal böyle yeni yeni etkileşime girmiş durumda. Lütfen bir takibinizi alırım. Şimdi devam ediyoruz.
Bu standı bizim için açtılar abi.
Aa harbi dur göstereyim. Dostlar böyle bir seyyar satıcı. Görmüş olduğunuz gibi birçok ürün var. Mesela ben şu anda hani aklıma gelen bir ürün bilmiyorum. Mesela şu abi acılı ezme mi?
Şurada bir balık var, Allah kahretmesin.
Ha, acılı ezme, aynen.
Arkadaşlar bu arada Şahin'le karar verdik. Bu az önce çektiğimiz hanımefendilerin tezgahında yani domuz eti vesaire böyle farklı balıklar vesaire vardı. Biz çok güvenemedik. O yüzden yemeği tercih etmedik. Ya bir de bu saatte açık olan mekan yani.
Yani tabii canım, yani şimdi fork mork bir şeyler çıkacak orada.
Abi. Fork bu arada domuz eti arkadaşlar.
<laughs> Yani o olmaz abi.
Ya bu arada şey işte tencereyi ısıtacağız vesaire dedi. O yüzden biz de dedik sizi yormayalım, tanışmış olduk. Teşekkür ettik ve şu anda başka bir yere doğru gidiyoruz veya videoyu sonlandıracağız. Bilmiyorum artık ne çıkacak.
Keşke o tezgah yüzleri kadar temiz olsaydı.
Sevgili dostlar, videoyu burada noktalıyoruz. Çok fazla mekan gezdik. Gece saat 2 oldu şu anda burada. Wuhan'da gece sokak lezzetleri bana 10 üzerinden böyle ne diyeyim işte 7 puan, hani ortalama 6, 5-6 puan arkadaşlar.
7, 7, 7.
Günün sonunda güzel bir oylamayla kapatıyoruz. Şahin sen ne diyorsun?
Abi bak, mekanın sahibi yanımızda.
Mekan sahibi gerçekten öyle bu arada.
<laughs> Bu arada gerçekten mekanın sahibi yanımızda. Az önce gördüğünüz karidesleri falan ısmarlayan birisi. Türkleri sevdiğini söyledi. Samimiyetle karşılıyorum bunu. Genelde Çinlilerde Türklere karşı problem olmadığını gördüm. Wuhan'ın yemekleri de genelde böyle deniz ağırlıklı falandı. Deniz ürünleri ağırlıklı falandı. Gerçi biz bir tanesini denedik ama olsun.
Evet.
Yani 7-7,5 puan üstüne ben de katılıyorum. Üstüne ekleyebileceğim pek bir şey yok çünkü aşırı baharatlı. Ve dediğim gibi bizim doğu illerimizde yaşayan arkadaşlarımız alınmasınlar. Ama acı konusunda bence Çinliler çok daha başarılı.
Çinler best abi. Bir de Orkun Işıtmak abi.
<laughs>
<laughs> Dostlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.